O zaman YouTube You Are The Judge'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kobarda İstihbarat Teşkilatı. Görevi kötüye kullanma davası. Bakalım görevi kötüye kullanma davasına başlayalım. Evet, burada yanlış karar verdiğinizi hükmettik. Fark ettim. O zaman davaya gidelim. Hop, hükümetle aramız %5 daha gitti. Hükümetle arayı iyice bozduk bakalım. Başımıza neler gelecek acaba? Evet davacı, seni bir dinleyelim. Müvekkilim olan kurum ülke içerisinde önemli operasyonlar yürütmektedir. Bu operasyonlardan biri olan ve uzun süredir takipte olan silah kaçakçısı grubun içerisinde davalı tarafın sanığı yerleştirilmiştir. Fakat operasyon ilerledikçe Numer ile iletişim kopmuş ve yanıt alınamamıştır. Yapılan gözlemler sonucu Numer'in örgüte çalışmaya başladığı ve teşkilat ile iletişimi kopardığı anlaşılmıştır. Vatana ihanet suçundan yargılanması. Yani silah kaçakçılarının arasına ajan diye sokuluyor, sonra onlardan biri oluyor. Yani bakalım vatana ihanet ağır bir suçlama. Seni dinleyelim. Davacı taraf olarak da bilinen Kobarda İstihbarat Teşkilatı'nda çalışmaktan onur duymuş, vatanı seven biri. Örgüt içerisine yerleştirildiği andan itibaren en temel hedefi örgütü çökertmeye yönelik çalışmak. Yakalanma riski artmasıyla sebebiyle iletişimi sonlandırmış, can güvenliği sağlamak amacıyla böyle bir karar almış. İddiaları reddediyor. Bakacağız öyle mi değil mi? 7 numara. Yüksek mahkemeyle arayı bozduk. Sessiz olun be oğlum. Dava dosyasına bir bakalım. Görevi kötüye kullanma. Uzun süredir peşinde olduğu silah kaçakçısının listesine tıt tıt yerleştirmiş, yakalanmış, görevi kötüye kullandı, emirlerin dışına çıktı, cezalandırma. Tamam. 3 tane tanık var. Teşkilat kayıtları, teşkilatla Numer'in iletişim kayıtları. Madde 1. Numer başarılı bir şekilde sızarsa şifreli telefon aracılığıyla görüşülecek. Hayatı tehlikeye girerse operasyon erken sonlanacak. Gerekli kod iletilirse Numer'in son konumuna baskın düzenlenecek. Operasyon bilgisi sınırlı sayıda kişiyle kısıtlı. Operasyondaki ilk günü büyük bir teslimata hazırlanmışlar. Konumu vermiş, bir güvenlik sorunu bildirmiş. Bak, bu iletişimi kesmesi için bir sebep, haklı bir gerekçe olabilir. Bu haklı bir gerekçe olabilir ama konum falan vermiş. Yani kod verip operasyon da yaptırtabilirdi. Avukatların durumuna bir bakalım. Şahısların saygılı, gergin, özenli, kayıtsız, endişeli, özenli.
Şimdi bir August'u bir dinleyelim. Örgüte dönüşünü nasıl tespit ettin kardeşim? Elde ettiğimiz istihbarat ve iletişim kayıtları sayesinde Numer'in örgütle çalışmaya başladığını tespit ettik. Tamam da nasıl? Yani nasıl iletişim kayıtları ve istihbarat? Örgüt içerisindeki görev ve iletişim kopması hakkında daha fazla detay. Ancak zamanla iletişim kesildi. Örgüt için çalışmaya başladığını anladık. Yani bilmiyorum, gerekli bir şey. Tatmin olmadım. Ne tür suçlamalar getiriyorsun? Amacına aykırı davrandı. Görevi tehlikeye attı. Emirlerin dışına çıktı. Yani bu cevaplar beni tatmin etmedi. Gel bakalım Numer. Nasıl hareket ettin? Silah kaçakçılığını çökertmeye çalıştın. Bu da tatmin etmedi. Neden iletişimi kopardın? Peki bu iddialarla ilgili ne diyorsun? İddialar asılsızdır. Suçlamalara maruz kalmak onur kırıcı. Şimdi şunları bir dinleyelim. Operasyon sırasında Numer'in teşkilatla olan iletişimini nasıl sağlıyordunuz? Güvenli iletişim kanallarıyla. Örgüt içindeki görevi neydi peki? İstihbarat toplamak. İletişim kopana kadar devam etmiş. Kendi güvenliğini sağlamak istedi. İletişim kopmasının ardından örgütün iç işleyişinde bazı değişiklikler olduğunu gözlemledik. İşte ne gibi değişiklikler kardeşim? Bana bunların detayını versenize ya. Yani bak çok detay yerler verilmiyor bana. Örgüt içindeki davranışlarına ne diyorsun bunun? Ancak zamanla teşkilatın faaliyetlerine karşı daha olumsuz bir takım davranışlar sergiliyor. İletişim kopunca ne oldu? Planları etkiledi. Delil ya da kanıtınız var mı bu adamın döndüğüne dair? Onlar da benim için yeterli değil. İletişim kayıtları nasıl takip ettiniz? Teşkilatın işleyişinde revizyonlar gerekti. Şimdi bu herhangi bir sıkıntı yok diyor ama diğerleri kendi can güvenliği için döndü gibi bir şey söylediler. Burada değil de yerleştirilmiştir. İletişim kopmuş, yanıt alınamamıştır. Kanun ne diyor? Vatan haini, emniyet suçlamaları açılan davalar ülkenin güvenliği ve yasal düzeni koruma amaçlı ayrıntılı inceler. Suçlu bulunanlar vatan haini suçundan ağır cezalarla cezalandırılabilir. Ya tamam da Operasyon planı, iletişim kayıtları. Şifreli telefon aracılığıyla görüşülecek. Evet. İşte bak madde 2'de patlıyor adam. Kardeşim madem hayati tehliken var, iletişimi kopartmayacaksın. Operasyonu erken sonlandırtacaksın. Ya da gerekli kodu iletirsen baskın düzenlenecek. İlk gün örgütün büyük bir teslimatı hazırlanmış. Kişinin konumunu vermiş. Bir güvenlik sorunu bildirmiş. Şimdi burada güvenlik sorunu varsa 27. günde falan şunları yapması lazımdı. İkisinden biri. Yani kendi de söylüyor hayatımı korumak için diyor. O zaman hayatını korumak içinse operasyonu erken sonlandırtman gerekiyor. Çünkü en başta yapılan plan bu. Bana bundan dolayı bir suçluluk var gibi geldi. Çünkü yani oturmuş plan yapmışsınız. Kardeşim hayati tehliken varsa erken sonlandıracaksın. Hani ben o yüzden diyorum burada operasyonu erken sonlandırtabilirdi. Ama onun yerine iletişimi tamamen kopartmış. Yani burada güvenlik sorunu bildirip operasyonu halledebilirdin. Kaldı ki 34. günde iletişim kesildi ama hani 34'te iletişim kesiliyor. Yani 28, 29, 30, 31, 32, 33 buralarda belki bu kadar detaylı bir şey yok ama bir iletişim var demektir bu. Ben bu yüzden yani oralarda bir şeyler olmuş da tabii ki. Yani tamam talep edilen kişinin konumunu vermiş ama operasyonu niye yaptırtmadın? Yani operasyonu yaptırtabilirdin kodu verip. Yani talep edilen kişi, yani yakalanması gereken kişinin konumunu veriyorsun ama operasyon yapın şeyini vermiyorsun. Hani o da şüpheli bir durum bence. Ben o yüzden dayının suçlu olduğunu düşünüyorum ya. Yani ben tamamen o sebeplerden, yani o ikinci maddeden dolayı, yani operasyonu erken yaptırtabilirdin ama yaptırtmamışsın. Ben birkaç yıl hapis vermekten yanayım. Şöyle 5 yıl hatta verdim. Ve ceza almadık. Yani doğru karar. Ya ben tamamen o şeylerden dolayı, yani operasyonu erken yaptırtma ihtimali varken yaptırtmaması büyük şüphe. Yani hayatı tehliken varsa kardeşim operasyonu erken yaptırt ama yaptırtmıyor. Kendi de hayati tehliken var diyor. Yani yapılan planla verdiği ifade çelişiyor. Eşimin ailesi bir hafta kalmaya geliyor. Ne alakası var? Gelsinler, bir problem yok. Kanunsuz örgüt davası. Kanunsuz örgüt. Değişik. Yo, oyun güzel sardı ya. Ve bir dava öncesi bakalım. Hadi gidelim. Güzel. Aile sadakatimiz 75'ten 80'e çıktı. Evet, davacı tarafı bir dinleyelim.
Müvekkilim ve onun çevresinde toplanan duyarlı vatandaşlar davalı tarafın gizli bir örgüt oluşumuna sahip olduğunu ve bu örgüt içerisinde genç insanların beynini yıkayarak onlara insanlık dışı ayinler yaptırdığını belirtmiştir. Genç çocukların seçilmesi durumun ne kadar vahim olduğunun en büyük kanıtıdır. Seni bir dinleyelim bakalım sen ne diyeceksin? Kurduğu sivil toplum kuruluşu ile gönüllü olarak gençlerin eğitimine katkıda bulunmayı amaçlamıştır. Davacı tarafın ifadesinde belirttiği gibi herhangi bir ayin gerçekleştirilmemiştir. Durumu olmayan gençlere eğitim desteği verilmiş ve onların gelişimi hedeflenmiş. Gizli bir yapılanma olduğu herhangi bir gerçeklik yoktur. Mahkemeye çağrılan tanıkların müvekkilim ile olan ilişkisi bilinmektedir. Kendileri de bu davanın saçma olduğunu yanıtlar ile ifade edecektir. Karşı taraf asılsız bir dava süreci başlatarak değerli vaktinizi çalmaktadır. Ona ben karar veririm. Onun kararını ben veririm. 8. dava. Herhangi bir ceza almayacağız. Tamam. Evet, aramızda bir sabıkalı varmış bu arada. Dosyayı bir açalım. OMO adıyla halk arasında bilinen oluşumun halktaki çeşitli kesimleri endişelendirdiği bildirilmiştir. Halkın içerisinden bir kesim Sopyanil etrafında toplanmasıyla bu örgütün kurucusu olduğu düşünülen Brett Fren hakkında suç duyurusunda bulunmuşlardır. Brett gizli bir örgüt oluşturup bu örgüt içerisinde insanlık dışı ayinler yaparak gençlere zarar verdiği öne sürmüştür. Oy maşallah, 5 tane de tanık var. Belediye tarafından verilen kuruluş izni var. 12. oturumunda MUS 98 kodlu kararla belediyeye başvuruda bulunan OMO adlı sivil toplum kuruluşunun kurulmasına. Tamam, yani yasa dışı değiller. Tamam, burada yasa dışılıkla ilgili de herhangi bir şey yok. O yüzden problem yok. Bir bakalım. Saygılı, gergin, özenli, saygılı, endişeli, özenli. Tamam. Evet, Sopyanil'i bir dinleyelim. Sivil toplum örgütünü belirttiğiniz amaca uygun olarak kurduğunu kanıtlayabilir misiniz? Kuruluş amacına uygun olarak eksiksiz izinlere sahip ama tanıkların ifadeleri doğrusu bu amaca hizmet etmediklerini düşünüyorum. Brett Fren gençlere zarar vermek amacıyla insanlık dışı ayinler düzenliyor. Bu iddiayı nasıl doğrulayacaksınız? İşkence içeren bir sicil kaydına sahip. Bu önemli bir veri. Bu tarz bir oluşumun ardına gizlenmesi normaldir demiş de bakalım. İddia edilen gizli örgüt yapısını reddediyor. Bu reddi nasıl çürüteceksin? Güzel sorular. İnanışlı gereği ayinleri sadece genç bireyler üzerinden gerçekleştirebiliyor olmaları.
Yani bu cevap çok şey yapmadı beni. Gel bakalım Brett Efendi. Senin sabıkana bir bakalım. İşkenceden, evet. Yaş nerede ya? Yaşını göremiyor muyum ben senin? Heh, yaş şurada, 28 yaşında. Gençlerin eğitimine katkıda bulunmayı amaçlayarak kurduğunuz Zomu Sivil Toplum Kuruluşu'nun amacına uygun hizmet etmek yerine halkın huzurunu bozacak eylemlerde bulunduğu iddia ediliyor. Ne söyleyeceksin? Tamamını reddediyorsun. Yeterli imkanı olmayan gençlere gerekli desteği sunarak eğitim hayatlarına katkıda bulunmak. Herhangi bir gizli kuruluşa yer veriyor musun? Bulunmuyor. Kaldı ki gizlilik içinde yürütmemiz gereken bir faaliyet de yok. Gizlenmek yerine kendimizi duyurmamız gerekir. Yani evet, o açıdan mantıklı ama şu tanıklarla bir başlayalım. Aurora Butler. Gerçek amacı hakkında ne biliyorsun? Saygı duyulmaya layık bir insan. İnsanlık dışı ayinler düzenlediğine dair herhangi bir kanıt gördünüz mü? Hayır, gözlemlemedim. Peki gizli bir yapılanması olduğuna dair gözlemin var mı? Gözlemim veya bilgim yok. Tamam. Sofia Thomas gelsin. Eğitim programı hakkında ne biliyorsun peki bu adamın? Eğitim sürecine katkı sağlamaya yönelik olduğunu biliyorsun. İnsanlık dışı ayinler düzenliyormuş. Var mı bir bilgin? Evet, doğaçlama soru sormak da zor aslında. Hani seçeneklerin çoğaltılması lazım. Daha mantıkçı. Çünkü hani herkesin soracağı soruya cevaplar standart olacağı için kimin ne soracağını bilemezsin. Birisi yaşın kaç diyecek. Hani eğer standart soru kalıbı olmazsa hani o çok şey yapar, patlar yani o konu. Soruların daha akılcı planlanması gerekiyor. Herhangi kanıt gözlemin yok. Gizlilik ya da ayrıcalık herhangi bir şey gözlemlediniz mi? Olmadı. Tamam. Eğitim programının içeriğiyle ilgili ne biliyorsun? Hep aynı şeyler geliyor. İnsanlık dışı ayin mayin var mı? Hayır. Ya evet, soru sayısı kesinlikle şey yapılabilir. Hani soruların çeşitlendirilmesi de gerekiyor. Yani orada oyun büyük eksikliği var orada. Gizlilik ya da saklanan bir yapı görmedin. Herkes de aynı cevapları alıyoruz şu anda. Elon Merit. İnsanlık dışı ayin gördün mü kardeş? Hayır. Eğitim programının içeriğini bil. Hayır, bu sefer sorunun yerini değiştirmişler. Kişisel gelişim, liderlik, mesleki yeterlilik, mesleki yetenek. Bu soruya herkes farklı cevap mı veriyor? Bana öyle geldi. Kimi akademik gelişim falan diyor, kimi kişisel gelişim, liderlik falan diyor. Hani sanki cevap belki vereceğimiz karar buradaki cevaba göre değişiyor olabilir. Bu soru bir önceki kişi farklı akademik cevap, akademik bilmem ne falan diye cevap verdi çünkü. Brad Frey'nin faaliyetleri sırasında herhangi bir gizli yapılanma, kötü amaç. Bir gözlemin yok. Tamam, otur yerine. Bir tane daha var galiba.
Eğitim programına katıldınız mı? Bu programa gençlerin liderlik yetenekleri. Bu yalnızca liderlikten bahsetti. Bak eğitimle ilgili falan hiçbir şey demedi. Hani eğitim hayatı falan filan hiçbir şey demedi. Ayinlik bir konu, o da yok. Gençlerin eğitimi ve gelişimi üzerine odaklı. Adam masum gibi duruyor ya. Yani bütün tanıklar benzer şeyler söyledi aşağı yukarı. İnsanlık dışı eylem ve faaliyet suçlamasıyla açılan davalarda uluslararası hukuka uygun prosedürler uygulanır. Suçun ciddiyeti ve insan haklarına yönelik ihlaller incelenir. Suçlu bulunanlar insanlık dışı eylemler nedeniyle ağır yaptırımlarla karşılaşabilirler. Sanki burada spesifik bir kanıt yok ya. Kanıt olmadığı için masum diyeceğiz galiba. Bana öyle geliyor. Yani verilen cevaplara ikna olmadım değil. Herkes zaten benzer şeyler söyledi masum olduğuna dair. O yüzden burada biraz masum tarafa gideceğim. Bakalım. Ya işkence suçlaması var da daha önceki suçu bu şeye katamayız ki. Hani daha önce işlemiş olduğu suç burası için kesin yaptı ya da yapmadı diye bir şey yok. Orada yapmış, yakalanmış ama burada işkenceye dair hiçbir şey yok ortada. Ben masum dedim ya, bakalım bizi ne bekliyor. Evet, ceza kesilmedi. Adam masummuş. Çünkü yani somut delil yok o yüzden. Yani daha önce işkence yapmış olması böyle bir şeye devam ediyor anlamına gelmez. Disiplin cezalarını arttırmak istiyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Ceza ücretleri zaten oldukça yüksek. Herkes kurala uymalı. Yüksek mahkemeyle aram iyiydi. O yüzden çok yüksek olduğunu söyleyeceğim. Çünkü zaten aramız iyiydi diye hatırlıyorum yüksek mahkemeyle. Kötü muamele davası. Davalarda 4 kişi için masum kararı verin diye başarım aldık. Evet, hadi son davamıza gidelim. Evet, hadi gidelim. Yüksek Mahkeme Kurulu yargıçlar için belirlenen ceza ücretlerinde indirime gitti. Aramız bozuldu. Gerçi bekliyordum ya, bilerek yaptık. Bozulsun diye o cevabı verdik zaten. Ama sanki beklediğimden fazla bozuldu aramız, o yüzden. Davacıyı bir dinleyelim. Kasu Askeri Birliği içerisinde asker olarak görev yapıyor. Son zamanlarda üst rütbeli komutan Brandon Wilson tarafından fiziksel ve sözlü olarak şiddete maruz kalıyor. Psikolojik sorunlar yaşıyor. Yetki sınırlarının dışına çıktığının tespit sebebiyle cezalandırılması. Sen ne diyorsun birader? Orduya ve ülkesine sayısız hizmetleri bulunan bir komutandır. Askeri birliğin en yetkili komutanıdır. Birlik içerisinde tüm asayiş ve kontrol kendisine aittir. Buranın düzenini sağlamak amacıyla yetkilerini kullanarak askerler hakkında kararlar almaktadır. Düzeni bozan Adrian Holt'a gerekli uyarı ve telkinlerde bulunmuş ve bunu yetkisi dahilinde yapmıştır. İddiaları reddediyor.
Ne diyor? Sayın Hakim, tanıklardan David Campbell askerlikte şiddetin gerekli olduğuna inanan bir kişidir ve bu sebeple bu davaya konu olan olayı kendi görüşlerine uygun bulmaktadır. Diğer tanık Joseph Red ise henüz bir ay önce davalı tarafından terfi ettirilmiştir ve tarafsız olarak yorum yapamayacaktır. Tanık olarak dinlenmesini reddedin istiyor. Ben senin talebini reddedip onları da bir dinleyeceğim. 8'de burayı almıştık. 9. davada buradan devam. Burada da herhangi bir ceza yok. Güzel. Evet, hadi başlayalım. Alt rütbeli Adrian Holt'u kötü muameleye maruz bırakarak yetkisini kötüye kullandığı iddiası var Holt tarafından. O da düzeni bozduğu gerekçesiyle disiplin amaçlı olarak hakaret ettiğini savunuyor. Hakaret ettiğini kabul ediyor ama disiplini bozduğu için yaptığını söylüyor. Burada David Campbell ve Joseph Red, Brandon Wilson'ı savunacak olan insanlar olarak görünüyor Holt'un avukatı tarafından. Davacı tarafından yaptırılan sağlık testi sonuçları: boyun bölgesinde çizik, karın bölgesinde morluk, diz kapağında ezilme, ayak parmaklarında ezilme, yani fiziksel olarak şiddet görmüş tıbbi rapor var dayıda. Saygılı, heyecanlı, özenli, saygılı, gergin, özenli. Şimdi gergin olması kafa karıştırır. Holt gel bakalım, davayı sen açtın şiddet gördüğüne dair. Nasıl açıklıyorsun bu konuyu? Fiziksel ve sözlü şiddete maruz kaldım. Bunun sonucunda psikolojik ve fiziksel zarara uğradım. Hayat boyu sürecek bir travma haline geldi benim için. Psikolojik şiddet konusunda hakaret ettiğini kabul ediyor. Hareketlerinin ne şekilde askeri düzenini bozduğunu savunuyorsun peki bu adamın? Kötü muamele ve hakaret ile askeri düzeni bozmuştur. Üst rütbeli bir komutan olarak yetki sınırlarının dışına çıkmıştır. Elindeki gücü orantısız bir şekilde kullanması da görevi kötüye kullanmaktır. Zararın tazmin edilmesini ve Brandon Wilson'ın disiplin altına alınmasını mı talep ediyorsun? Ben bunu unutamam. En azından hafifletilmesi adına evet. Tamam. Brandon, bir kendini savun bakayım. Holt'a kötü muamelede bulunduğunu suçlamasına ne yanıt veriyorsun? Ve sadece askeri düzeni sağlamak için gerekli uyarıları yaptım. Peki disiplin ve itaat kurallarına uygun olarak hareket ettiğini ve Adrian'ın askeri düzeni bozduğu gerekçesiyle disiplin amaçlı olarak hakaret ettiğini savunmaktadır. Yani hakaret etmiş dayı.
Orada okey. Nasıl tepki verdiğini açıklar mısın bize? Uyarı ve telkinde bulundun. Bu tepki askeri yetkilerim dahilinde gerçekleşti. Kardeşim öbür tarafta hakaret ettiğin yazıyor. İddia ettiği zararların gerçekleştiği gerçekliği hakkında reddediyorsun. Disiplin ve itaat kuralına uygun şekilde cezalandırdım. Eğer kendisine sözünü ettiği kadar büyük cezalar vermiş ya da kötü davranışta bulunmuş olsaydım beni dava etme cüretinde bulunamazdı. Tehdit ediyor. Önce şu dayının tanıdıklarıyla hakkı başlayalım. En son Zoe'yi dinleyelim. Doğrulayabilecek herhangi bir gözlemin var mı? Bir gözlemin olmadı. Peki askeri düzeni bozduğuna dair bir bilgiye sahip misin? Anında fark edilir. Sen fark etmedin. Yani diyor ki Holt askeri düzeni bozsa fark edilirdi. Ben fark etmedim. Yani askeri düzeni bozmadı diyor. Peki psikolojik bir zararı gözlemledim mi? Dönem dönem belli psikolojik buhranlar herkes yaşar. Güçlü psikoloji gerektirir. Holt'un ayrıca bir psikolojik zarara uğradığını gözlemlemedim. Yani adam şey dedi, Holt herhangi bir disiplinsizlik yapmadı dedi. Disiplinsizlik yapmadığı gibi psikolojik olarak da bir sıkıntı yaşamadı dedi bize. Peki Holt askeri düzeni bozdu mu? Evet. En çok canımı sıkan da nöbet saatlerinde zamanında hazır olmaması. Brandon Wilson'ın Adrian Holt'a yönelik tepkilerini gözlemledim mi? Uyarı ve telkinde bulunurdu. Bu kadar mı? Yaşadığı kötü muameleyi gözlemledim mi? Hayır. Tamam, bu direkt suçlayıcı. Zoe'yi bir dinleyelim. Psikolojik ve fiziksel zararına dair herhangi bir değerlendirme yaptın mı? Psikolog zarara uğramış. Yaşanan olaylar nedeniyle kendisini buraya ait hissetmediğini, onu yalnız başına otururken gördüğümde ona baktığımda anlayabiliyorum. Wilson'ın Holt'a karşı davranışını inceledim mi? Askeri disiplin çerçevesinde uyarı ve telkinlerde bulunuyordu. Askeri disiplin çerçevesinde diyor bak bu da. Ama bu Holt'a kötü etkiliyormuş. Tamam. Peki Holt askeri düzeni bozuyor muydu? Aa bak psikoloğun söyleyeceği şeyler önemli. Psikolog bozuyordu diyor. Şimdi bu biraz zorlayıcı oldu. Psikolog bozuyordu diyor çünkü. Askeri düzen içerisinde görev yapanlar arasında şiddet veya yetkiyi kötüye kullanma suçlaması açısından davalar özel prosedüre tabidir. Askeri disiplin ve kuralına dikkate alarak değerlendirir. Hapis ya da para. Ben şuna takıldım. Şimdi şu iki şey arasında kaldım. Brandon ise disiplin ve itaat kurallarına uygun olarak hareket ettiğini ve Adrian Holt'un askeri düzeni bozduğu gerekçesiyle disiplin amaçlı olarak hakaret ettiğini savunmaktadır.
Yani komutan Brandon, Adrian düzeni bozduğu için ona hakaret ettiğini, yani sözlü olarak şiddet uyguladığını kabul ediyor. Kabul etmediği şey fiziksel şiddet. Psikolog da Holt'un düzeni bozduğunu kabul ediyor ve psikolojik olarak da kötü etkilendiğinden bahsediyor. Şimdi burada nasıl bir ceza vermeliyiz? Kim ya da vermeli miyiz? Hani diğer ikisinin değil de Holt'un söyleyeceği şey önemli burada. Yani Holt'un diyorum pardon, psikoloğun söylediği şey önemli. Yani evet, psikolojik olarak etkilenmiş ama askeri düzeni bozduğu için böyle bir şey yaşanmış. Ben askeri düzeni bozduğu için, ya kanıt yoktu zaten. Hani herhangi bir kanıt yoktu. Sadece darp raporu vardı ama sorularda da darp'a dair hiçbir şey geçmedi. Holt'un 3-4 yerinde darp şeyi vardı. Evet, darp raporu alınmış ama sorularda fiziksel şiddetle ilgili hiçbir şey yoktu. Burada dediğim gibi Holt'un şey yapması, düzeni bozduğunu psikolog söylüyor. Diğerleri çok önemli değildi benim için. Çünkü direkt komutanın yakınındaki insanlardı. Ama yani evet, hakaretten dolayı ben de bir para cezası gibi bir şey düşünüyorum. Çok uçuk olmayan. Çünkü 250 bin dolara kadar bir ceza alabiliyordu ya. O yüzden 250 bin dolara kadar değil, böyle 50 bin dolar gibi bir para cezası versem komutana yeter gibi düşünüyorum. Yani 50 bin dolar okey herhalde. Hadi 50 bin dolar verelim ya. Boşta gitmesinler. Çünkü hakaret ettiğinde kabul ediyor ve psikolojik olarak etkilenmiş. Bunun bir cezası olmalı. Ve doğru karar. Ceza almadık. Halk davaların internet üzerinde canlı olarak yayınlanmasını istiyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Saçma, davaları takip etmesi güzel bir durum. Güzel bir durumla. Meclis TV gibi düşünün. Duruşma Salonu TV gibi bir şey yapıyorsun. Oradan davalar canlı takip ediliyor. Bence çiçek gibi uygulama. Yani tamamen Meclis TV başlığıyla, mantığıyla bakarsak verimli. Evet, burası YouTube için 3. bölümün sonu oldu. Video ve oynanış hoşunuza gittiyse abone olup videoyu beğenin lütfen. 4. bölümde görüşürüz.